Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Gördüğünüz üzere bu benim ilk sesli videom. Yani neden böyle bir karar verdim ya, sesli video yapmak istedim. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün bazı insanların evine girip evlerini puanlayacağız. Burada da kardeşim var işte. Bakın bu kardeşim benim. Bir de arkadaşlar söyleyeceğim iki tane şey var. Biri, bu papağan adı ne olsun? Bu papağana bir ad koymak istiyorum. Adı ne olsun? İkincisi de sizce sesli videolar devam mı gelsin mi yoksa altta yazı olanlar mı gelsin? Neyse, hemen videomuza başlayalım. Gel Evliya, ben nereden başlayacağımızı biliyorum. İlk önce şu orta alanı yapacağız. Orta alana bakacağız. Video çok uzun olmasın, sadece şu ortadaki yerlere bakacağız. Evliya gel. Evet, buradan başlıyoruz. Evleri puanlayacağız. 10 üzerinden 10 olan eve hiçbir şey yapmayacağız. Giremezsin, sahibi düzenliyor. Sahibi düzenliyormuş. O zaman direkt kardeşimin evine girelim. Bakın benim kardeşim, ben buna beğeni attım. Evet. Bu direkt şeyin tasarımı işte. Bir tane ne Jenny'nin miydi? Ha, Maxine'nin tasarımı bu direkt. Ama güzel. Ben bunu 10 üzerinden kendisi yapsaydı 10 üzerinden 10 verirdim ama kendisi yapmamış. O yüzden 10 üzerinden 9 vereceğim. Mesela hemen şu Harun denen kişinin evine girelim bakalım. Bir beğenisi varmış. Aga be. 2 oldu. Evet. Adamın evi bomboş. Sadece masa var. Sandalye için bir, masa için bir puan daha, 10 üzerinden 2. Hemen şu işi yapalım. Ödülü toplayalım. Evet, gidiyoruz. Şimdi şu eve gireceğiz de bu ev güzelmiş bak ha. Bu ev güzel gibi duruyor. Güzel de olmayabilir.
Anlık bomboş çıkıyor.
Bak buralar güzel. Şu biraz değişik olmuş.
Bence bu aldı. Bak, böyle koyamazdı.
Bu iyi. Bu iyi.
Nasıl çıktı?
Buralar da iyi bak. Şu biraz çok dibe mi girmiş? Bana mı öyle gelmiş? Burası da iyi. Şu saçma olmuş. Burası da saçma olmuş. Buranın üst katında başlıyor olay. Tamam, yatak güzel. Bak buraları güzel dizayn etmiş ama alttakilere pek o kadar puan veremiyorum. Yatağın burada olması gerekmiyor mu normalde şeye göre, Uğur Böceği'ne göre?
Yani o merdivenden tekrar çatıya geliyor.
Biliyorum. Neyse, ben bunu 10 üzerinden 8 veririm. Çünkü 2 puan da biraz değişik yerleştirmiş, o yüzden.
Ne?
Hemen şu Erva denen biri var. Kız. Onun evine gidelim. Bakın işte bu burada. Böyle.
Bana
Şimdi şöyle 1043 1044 oldu.
bana
Uy. Uy Evliya. Tamam, eve girelim.
Ay 1045 oldu abi.
Sen de mi beğendin?
Yo.
1045 olmuş. Hı, girdik. Oho ho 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 ho. Çıkartmayı alalım. 250 parça mobilyası olan bir oyuncuyu ziyaret et şeyini aldık. Evden çıkarıldın. Sahibi düzenledi ve sahibi gitti. Puan veremiyoruz o yüzden çünkü daha evin içine bakamadım. Ama gördüğüm kadarıyla yani gördüklerimi puanlarsam 10 üzeri 6 eder.
Abi bana bak.
Evet ben de bakıyorum.
Bana bak. Tabletten tabletten.
Heh. Lan. Evet arkadaşlar şimdi şu yeni gelen biri var Nazlı diye, onun evine girelim.
Ben
Bu da büyük ihtimal yeni oluşturmuş hesabına da 10 üzerinden 2 veriyorum. Arkadaşlar bir de size soruyorum, ben çok mu hızlı konuşuyorum yoksa çok mu yavaş konuşuyorum yoksa iyi mi konuşuyorum? Onu bir söyleyin. Ha bu arada sıfır yer çekim ödülü gelmiş mi ona bakalım. Ve evet gelmiş. Hemen alalım bunu. Tamamdır. Evet devam edelim. Fantastik boğar. Yani fantastik ayı demek istiyor herhalde burada. Girelim eve. Bakalım. Ve evet bu da 10 üzerinden 2. Çoğu kişi evini dizayn etmiyor. Dizayn etmeyenler ne yaşıyor bilmiyorum yani. Belki malzemesi yoktur o zaman tamam da. Bakayım kaç dakika olmuş video? 4 dakika olmuş. O zaman ne yapalım? Biraz daha ev gezelim ve videoyu bitirelim. Şimdi bu Rose de büyük ihtimal şey. Ben bunu beğendiysem biliyorum. Evet ben bunu biliyorum. Ben bunu beğenmişim hatta. Bu 10 üzerinden 1. Ben bunu da biliyorum. Video çekmeden önce bir girdim buna. Buna 10 üzerinden 6 ama çok merak ediyorsanız sokmayın çünkü gözünüzü kamaştırır her yer kırmızı çünkü. Evet İsmail'e bakalım. İsmail'e girmedim. Girdim şimdi. İsmail'inki normal bir yaşam evi gibi bir şey olmuş.
Tamam ben gittim.
Ki bence 10 üzerinden 8 verilebilir buna. Ama dur şurada bakalım. Burası bomboş bak. Buradan değilmiş tamam pardon. Özür dilerim. Günahını aldık çocuğun. Evet 10 üzerinden 8'lik bir yer burası. Hemen çıkalım şöyle. Evet hemen bir sonrakine ev bakıyoruz ve Ömer diye bir şey. Ömer öyle bir şey yazıyor. Bakalım. Evet. 10 üzerinden 2. Neden 10 üzerinden 2 veriyorum? Çünkü hiçbir şey yapmamışlar. Bu benim evim. Benim evime girmeye gerek yok diye düşünüyorum ama öylesine bir girip hemen çıkayım, göstereyim sadece size. Bakın hemen gösteriyorum. Böyle bir ev işte. Admin'in kendi evi işte bu. Ben süslemeleri açtım sadece. Çünkü benim çok eşyam yok. Eşya biriktirip öyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Cute brown cat. Tatlı kahverengi kediymiş bunun adı. Bakalım.
Sultan papağan. Sultan papağanı, sultan papağanı. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Papağanı bırakayım artık. Evet, bu da onun üzerinden 2 ama bir şurada bir yemek yemeye çalışsam ne olur? Çok uzak geldi masa. Whee! Ömer Alp mi? Herhalde öyledir. Bakalım hemen buna da. Bak farklılık var. <laughs> Aa bak evin sahibi de burada. Konuşmayı deneyelim. Hemen şunu şöyle alalım. Merhaba yazdım. Merhaba yazdım. Ne yazacak bakayım. Adam şekil seçiyor. Evet bakalım ne yazacak. Ne diyecek. Ne diyecek. Kardeşim bir merhaba demek bu kadar zor mudur ya? Bu kadar zor mudur? Of of. Bekliyoruz. O sırada biraz ateş edelim buna. Bakın. Sen konuşana kadar. Neyse biz çıkalım buradan da. Evet son 2 ev şey yapalım, puanlayalım. Biri bu.
Otobüs geldi.
Evet bakalım. Cool yapalım. Havalı fil. Evet ev güzel duruyor.
Ya daha başlar başlamaz öldüm. Bana ne?
O dolap da. Tamam, buna 10 üzerinden 6 verebilirim.
Şu yeni bir tane kapı varmış burada.
Evet son evimize gidiyoruz şu anda. ASL Play yazıyor. Giremezsin sahibi düzenli. O zaman bir sonrakine gidelim. Ecrin. Hatta kendisi de burada şu an. Girelim bakalım evine. Sonunda düzenlenmiş bir ev. Yay. Bakın ben bu evi sevdim bu arada. Tatlı duruyor ev. Ki ben buna 10 üzerinden bir 7 veririm. Çok tatlı duruyor çünkü. Ben de bir şuraya oturayım abi.
Ay bana bak.
Evet şu an Sultan Papağanı şey yapıyor. Evet şimdi Sultan Papağanı alalım gene kolumuza. Evet gidiyoruz. Evet bizim ev nerede? Bizim evin önünde bitirelim videoyu. <laughs> Koş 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 koş. Dans ede de gidelim. Dan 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 dan. Evet koş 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 koş. Tamam. Yani şu ödülü alalım da çok çarpıcı durmasın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız 10 like attıktan sonra bu serinin ikinci bölümü gelecek. Ben bir tane daha seri çekmek istiyorum böyle. Yani bu biri bulmuştu da bu fikri. Bilmiyorum kim bulmuştu. Deneyimlerinizi geziyorum fikri. Herhalde Venüs bulmuştu bunu. Tam olarak bilmiyorum da. İşte ben de böyle bir şey yapmak istiyorum. Belki abone kazanırım falan filan diye. Neyse arkadaşlar, bir de şu Sultan Papağan'ın adı ne olsun onu bir yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.